Hoş geldin Birben.
Hoş buldum.
Nerede bu? Evlilik yıl dönümü.
Dubai'deyim. En yüksek binadayım. Helikopterle tepesine iniş yaptık. Hava çok sıcak. O yüzden hemen helikopterden iner inmez 60. kattayız.
Bu saçının halini bir anlatır mısın önce bana?
Saçımın hali ıslak olsun istedim ama...
Hayır, ıslak saç ve bu tip saç evet sana yakışır. Niye dikdörtgen bir kafayla geldim buraya onu anlamadım. Hiç aynaya bakmadın mı? Eskiden bir erkeklerin bir kesim modeli vardı. Ne diyor onu?
Alabrus. Alabrus.
Alabrus mu? Hani tuğla kafa derlerdi ya.
Ha, evet.
Alabrus deniyormuş. Ben de şu anda öğrendim. Şu anda öyle gözüküyorsun. Berbat bir saç. Çok beyaz tenli olduğun için kırmızı ruj evet sana çok yakışıyor. Tulum bu üzerindeki değil mi?
Evet.
Tulum. Bir şu elini bir şöyle kaldırırsan görebilirim. Tulum giyme. Giyme. Giyiyorsan da daha dökümlü ve buraları kapatacak bir şey giymelisin. Tulumunun modeli güzel. Vatka ister. Daha uzun, boylu bir bacak boyu ister. Ayakkabıların geçen sezonda gördük burada. Olmamalı, dümdüz siyah olmalı. Kesinlikle tenini görmek istemezdim. Madem böyle bir kol, kesinlikle yakası kapalı olmalıydı. Önce bir baktığımda hava olarak siyah seni kurtarır belki diye düşündüm mü? Evet ama ben hiç beğenmedim.
Bu ayakkabılar senin giydiğin siklamenlerin,
Evet, onların replikası.
değil mi?
Aynen, dün ayağımdaki ayakkabılarım.
Bir dön, yan gösterir misin?
Çek şunu.
Evet, seninki daha parlak bir kumaştan ve orijinaliydi.
Evet.
Evet, birebir önüne taklit
İndir, indir şu paçayı da.
Daha önceki sezonda da giyilmişti zaten.
Giydik. Su da giymişti bunu.
Dünkü kıyafetine de hala bayılıyormuşsun.
Giymişlerdi.
Peki devam et bayılmaya. Ben bunları duydukça güzel oluyor. Yazıyorum bir tahtanın bir kenarına çünkü. Berbat görünüyorsun. Bu tulumu giyemezsin sen. Tek parça simli bir tulum giydin. Ayağına ucunda kristal taşlı bir stiletto giydin. Eline dünyanın en korkunç ilk günden beri doya doya modanın takılan çantasını taktın ve şık mı sanıyorsun kendini? Bir de Dubai'de kendinden emin, uzun boylu, kumral bir adamla helikopterle iniyorsun filan. İnme. Berbat. Saçın, makyajın, kıyafetin, ayakkabın, çantan, tepeden tırnağa berbat. Teşekkür ederim.
Yani ayağındaki stilettolar o kadar komik duruyor ki. Ya bütün dikkatimi oraya çekiyor. Tulum. Fiziğini olduğundan daha iyi göstermemiş.
Siyah sana yakışmış tamam ama ışıltısı dışında hiçbir şey sevmedim. Ben de sevemedim yani. Üstündeki kıyafetini de sevemedim, saçını sevemedim, makyajını sevemedim. Gözleri çünkü herhalde hafif bırakmışsın ruj süreceğim diye. Ama böyle flu bir yüz, oradan ince bir kırmızı dudak belki biraz daha dolgunlaştırarak sürseydin keşke. Fiyatları bir alalım hemen.
Ayakkabılarım 150. Tulumum 230, çantam 80, takılarım da 15 lira.
O çantayı ne olur almayın. Gerçekten almayın.
Ne söyleyeyim, söyleyeceklerini söylediler. Ben de Gülşah'ın söylediklerine bir şey ekliyorum. Bu tip tül giydiğin zaman tülün benim tercihim kola tamamen yapışık olmasıdır. Tül böyle buruş buruş görünmemelidir. Söylediler bu senin tulumun. Hiç hoş. Dün de söyledik. Sen gene aynı şeyi bugün tekrar çıkmış giymişsin. Bir de sana olmamış bir saçla. Söyleyecek bir şeyim yok. Bir ben. Dinlemiyorsun hiç.
Evet, puanlamaya geçiyoruz. 1.
Dünkü kıyafetlerini o kadar çok sevmişsin ki onlarla uyumuşsun. Bugün de bunlarla uyu. Bir.
Bir.
2.
Teşekkür ederim.
Evet, seni şahane puanlarınla yerine alıyoruz bir bence. Geldik günün sonuna.